En sevilen sokak lezzetlerinin başında geliyor. Büyük boy patatesler özel fırınlarda pişirilip mezelerle birlikte müşterilere sunuluyor.
Ortaköy'de kumpir yemeden gitmeyin dediler, o yüzden geldik.
Kumpir yemeye geldik burada arkadaşlarla beraber. Çocukları da getirdim ben.
Kumpir denince ilk akla gelen yerdeyiz. Burası Ortaköy. 30'dan fazla stand var burada ve binlerce yerli ve yabancı turistin de ilgi odağı. Peki bu meşhur kumpir nasıl yapılıyor? Gelin hep beraber ustasından öğrenelim.
Sırrı ilk başta ustası. Onun akabinde tereyağı, kaşar ve tuzla harmanlıyoruz. Tereyağımızı bu şekilde harmanlıyoruz.
Özellikle lezzetin tereyağı mı verir?
Tereyağı ve peyniri, evet. Çok çeşit peynir vardır ama bu kullandığımız peynir de kumpir için çok ideal tat veren ve kumpirin uzamasıdır. Mıhlama gibi uzaması gerekiyor.
Sürmesi lazım bak. Görüyor musunuz? Mısır, Rus salatası, kısır güzel oluyor, turşu. Genellikle daha çok bu çeşitlerden gidiyor.
Kumpir standının önündeyiz. Burada sosisten mısıra, zeytinden turşuya onlarca çeşit var. Müşteriler geliyorlar ve gönüllerince siparişlerini hazırlatıyorlar.
Kokteyl karışık acılıdır. Mısırlı, lahana, yeşil zeytin, kısır, turşu, siyah zeytin, zeytin ezmesi, jelapon, mantar.
Ustaların hazırladığı özel soslar da kumpirin lezzetine lezzet katıyor.
Bu acı sosumuz çok güzel. Bu kırmızı pancar sosu. Bu acılı mayonez. Yani soslar çok güzel, lezzetli yani.
Hazırlanması basit görünüyor ama aslında çok zahmetli. Patateslerin özel fırınlarda yaklaşık 1,5 saat pişmesi gerekiyor.
Valla normalde 350-400 derece arası pişiyor. Yani 1-1,5 saat arasıyla çıkıyor. Büyük patates. Bunlar deve patates diye geçiyor.
Pişen patatesler fırının üst bölümünde bir sürede dinlendiriliyor.
Vallahi şöyle tutuyoruz, eldiveni takıyoruz. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Açıyoruz böyle fırını. Patatesler pişince böyle yukarı atıyoruz.
Fiyatlar 35 liradan başlıyor. Sınırsız açık büfeye yerli ve yabancı turistlerin ilgisi yoğun. Ortaköy kumpirinin methini duyanlar diğer şehirlerden tatmaya geliyor.
Karabük'ten geliyoruz. Eşime yedirtmek için özellikle kumpiri. Her geldiğimde muhakkak uğruyoruz.
Diyarbakır'dan geldik. Ortaköy'de gelip gezerken muhakkak kumpir yenilmesi gerektiği söylendi. Biz de geldik bir tadına bakalım dedik.
İlk defa geliyorum. Burada meşhur olduğunu duyduğumuz için geldik.
Nasıl buldunuz tadını?
Mükemmel. Patatese verilen sanat diyebiliriz.